Şimdi değerli arkadaşlar, Türkiye 1994 ile 2019 arasında İstanbul'da, Ankara'da AK Parti belediyeciliğini gördü. AK Parti'den önce de Refah Partisi, Fazilet Partisi vardı. Şöyle bir düşünün bakalım. O 25 yılda yapılan hizmetler olmasaydı bugün nasıl bir Ankara olurdu karşınızda? Ankara'nın sahip olduğu altyapılar, üst yapılar, her alandaki dönüşümler, sanayideki, ticaretteki ve hizmetler sektöründeki gelişmeler nasıl bir Ankara tablosuyla karşı karşıya kalırdık? Şu son 5 yılda Ankara'yı, İstanbul'u yöneten belediyelerin yapmadıkları tablo karşısında o 25 yıl eğer olmasaydı nasıl bir Ankara'da yaşardınız? Nasıl bir İstanbul'da yaşanırdı? Bunlar çok önemli. Biraz daha detaylara gireceğim ama önce merkezi hükümetin 21 yılda yaptığı bazı önemli bilgileri kısaca paylaşayım. Sonra Ankara'nın inşallah sıkıntıları ve Ankara'da yapılanlarla alakalı birkaç sizlerle dertleşmek istiyorum. Yarın çok önemli bir gün. Perşembe 29 Şubat. Niye önemli? Türkiye'nin 2023 yılı milli geliri açıklanacak. Dördüncü çeyrek büyüme ve toplam milli gelir. Değerli arkadaşlar, Recep Tayyip Erdoğan ve arkadaşlarının devraldığı Türkiye'nin 2002 sonundaki milli geliri sadece ve sadece arkadaşlar 238 milyar dolardı. Yarın Allah'ın izniyle 1 trilyon doların üzerinde bir milli gelir rakamı göreceğiz. Çünkü 3. çeyrek sonunda milli gelirimiz 1 trilyon 70 milyar dolardı zaten yıllıklandırılmış olarak. İnşallah bunun da üstünde bir rakamı göreceğiz. Kişi başına milli gelir kaçtı değerli arkadaşlar? Kişi başına milli gelir de 2002'de 3608 dolardı. Yarın inşallah 13.000 dolara yakın kişi başına milli geliri göreceğiz. Çünkü 9. ay sonunda açıklanan 12 aylık milli gelir 12.670 dolardı. İnşallah 13.000 doları da geçecek. Ve Allah'ın izniyle orta vadeli programda sonunda bu rakamları 14 bin dolarda, 15 bin dolarlarda görmekte inşallah nasip olacak. Bu nasıl oldu arkadaşlar? Kendiliğinden mi oldu? Bu siyasi istikrarla, güçlü başarılı liderlik, güçlü başarılı yönetim ve 7/24 çalışan devlet adamları, siyasiler ve bürokratlarla, başarılı teşkilatlarla oldu. Cumhur İttifakı'nın dayanışması ve gücüyle birlikte kazanıldı. Gelelim ihracata. Değerli arkadaşlar, Türkiye'de 1980'de 1000 adet ihracatçı, 25 bin adet şirket vardı. Esnaf sayısı da muhtemelen 1 milyonun çok çok altındaydı. Gelelim 2002'ye arkadaşlar. 2002'de baktığımızda ve 1980'de ihracatımız 2 milyar 900 milyon dolardı ve 5 tane tarım ürününe dayanıyordu. 2002 sonunda ihracatımız 36 milyar dolardı arkadaşlar ve Türkiye'de 35 bin ihracatçı vardı. 35 bin. 2022'de Türkiye'mizde Allah'a şükür 140 bin ihracatçımız var ve bu yıl sonunda bu rakam 150 bine çıkacak arkadaşlar. Mal ihracatımız 256 milyar dolardı. Şu anda 258 milyar dolar oldu ilk iki ayın sonunda yıllıklandırılmış olarak. Hedefimiz 267 milyar doları yakalamak yıl sonunda. Hizmetler, nedir hizmetler? Turizm, taşımacılık, lojistik, fuarcılık, yazılım ihracatı, işte eğitim turizmi, sağlık turizmi. 2002'de kaçtı? Arkadaşlar 14,5 milyar dolardı. Şimdi kaç? 100 milyar dolar. Toplam 356 milyar dolar döviz kazandı bu ülke geçtiğimiz yıl. Çok önemli arkadaşlar. Cumhuriyet tarihi boyunca döviz konusu sıcak bir konudur. Vatandaşımız döviz konusuna çok hassasiyet gösterir. Dövizde yetersiz durumda kalmamalıyız. O yüzden ihracat bizim için olmazsa olmaz bir yoldur.
Diyeceksiniz ki ya bize ne, ne ihracatı? Arkadaşlar öyle değil. 356 milyar dolar ihracat yapılmasaydı üretim, imalat, istihdam, ülkeye giren döviz geliri, bu dövizle satın alınan ithal mallar hiçbiri olmazdı. Bu bir zincirleme etki. Sonunda geliyor taciri de esnafı da hepsinin işini, aşını, gelirini etkiliyor. Bunun için çok önemli.